Yeşil ile maviyi hiç bu kadar uyumlu görmüş müydünüz? Denizin mavisine dalarak dinginleşip, eşsiz doğanın yeşilinde huzur bulduğunuz, Türkiye'nin incisi, Ege rüzgarını hissettiren iklimi, tüm güzellikleri bir arada bulabileceğiniz coğrafi konumu, tarihi dokusu, şehitler abidesi, dünya literatürüne giren ve yeni yapılan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ile Türkiye'nin gözbebeği Çanakkale. Tertemiz havası, dünyaca ünlü peynirleri, benzersiz zeytin ağaçları, baharda açan papatya ve gelincikleriyle dört mevsim cennetten bir köşe olan Ezine. Yeşil Vadi Arsa Ofisi yirmi beş yıllık tecrübesiyle yine bir ilke imza atarak Çanakkale Ezine Akköy projesini hayata geçiriyor. Çanakkale il merkezine kırk altı, Ezine ilçe merkezine sekiz kilometre yakınlığa sahip olan Ezine Akköy projesinde siz de yerinizi alarak muhteşem bir yatırım fırsatı yakalamaya hazır mısınız? Yarım saat içerisinde Çanakkale merkezde olduğunuz, on dakika içerisinde dünyanın en lezzetli peynirlerini tadabildiğiniz, otuz dakika içerisinde şehitlikleri ziyaret edebildiğiniz, Geyikli'nin muhteşem sahillerinde ve koylarında denizin ve güneşin tadını doyasıya çıkarabildiğiniz bir fırsatınız var. Hafta sonu tatilinizi arsanıza yarım saat mesafedeki feribot ile Bozcaada'da geçirmek ister misiniz? Ev yapımı reçelleri tadıp, rüzgar güllerinin yamacında gün batımını seyrederek stresinizi geride bırakmaya ne dersiniz? Mavi bayraklı plajlarda tertemiz bir denizin ve sakinliğin tadını çıkarmaya hiç uzak değilsiniz. Geyikli'nin gizli kalmış Dalyan Koyu'nda güzel bir gün geçirip, gün batımını Alexandria Troas Antik Hamamı'nın eşsiz atmosferinde seyredebilirsiniz. Ya da Atikhisar Barajı'nın benzersiz doğasında hafta sonu kampı yapıp balık tutabilir ve unutulmaz hatıralar biriktirebilirsiniz. İstanbul Mahmut Bey gişelerinden çıktıktan sonra E seksen dört ve Tekirdağ Çanakkale yolunu kullanarak yeni yapılan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün benzersiz avantajı ile yalnızca üç buçuk saat içerisinde Ezine Akköy projemizde olmanız mümkün.
Avantajları saymakla bitmeyen Ezine Akköy projemizde yerinizi aldıktan sonra yapacaklarınız bunlarla sınırlı değil. Çanakkale merkeze geldiğinizde batık dalışı yapabilir, seramik atölyelerini ziyaret edebilir ve tarihi Athena Tapınağı'nda gün batımını seyredebilirsiniz. Denize inen çam ormanlarının gölgesinde, bölgenin eşsiz güzellikteki sakin plajlarında yaz sıcağına deva olan serin rüzgarlarıyla ferahlayabilirsiniz. Cıvıl cıvıl şehir yaşantısı ile kiraz bahçeleri içindeki civar köylerini ziyaret edip huzurun tadını çıkartabilirsiniz. Tarihi bir gezi yapmak isterseniz, maneviyatı ve milli mücadele ruhunu iliklerinizde hissedebileceğiniz şehitlikleri ve siperleri ziyaret edebilir, Deniz Müzesi, Truva Atı, Kilitbahir Müzesi, Truva Antik Kenti ve Troya Müzesi'ni gezerek kültürel mirasımızı yad edebilirsiniz. Dilerseniz projemize elli kilometre uzaklıktaki Asos Behramkale'ye giderek Osmanlı döneminin en eski köylerinden birini eşsiz manzara eşliğinde keşfedebilirsiniz. Projemize yirmi dakika mesafede ormanın derinliklerine gizlenmiş Çamlıca Şelalesi'nin büyüleyici güzelliğini unutmamak lazım. Aileniz ve dostlarınız ile birlikte buz gibi akan suyun yamacında tüm stresinizi atıp yenilenebilirsiniz. Ezine'ye sekiz, Geyikli'ye yirmi beş, Bozcaada'ya otuz sekiz, Çanakkale'ye kırk altı, Asos'a elli kilometre olan Çanakkale Ezine Akköy projemizde yüzde yirmi beş temel kurulumunda tek ya da iki katlı olacak şekilde hayalinizdeki villayı inşa edebilir, yüzde elli kapalı alan yapabilme avantajı ile verandanızı yapabilirsiniz. Eşsiz doğası, tarihi dokusu, verimli toprakları ve benzersiz konumu ile yatırım beklentilerinizi fazlasıyla karşılayacak olan Çanakkale Ezine Akköy projesinde iyi ki demek için hemen yerinizi alın. Kazançlı ve huzurlu bir hayatın kapısını aralayın. Yeşil Vadi Arsa Ofisi dört yüz kırk dört yirmi yedi yetmiş iki.